Delta Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Dominar dört yüz U G'nin, yani yeni Dominar dört yüzün servis ışığının nasıl söndüreceğimizi göstereceğim. Ee, ulan üçüncü bir el lazım ama nasıl olacak? Dur. Kontağı açıp hemen met tuşuna, mod tuşuna, yani şuradaki tuşa basılı tutacağız. Ondan sonra burada anahtar ışığı yanıp sönünce set tuşuna basılı tutacağız. Hemen şöyle bir deneyeyim, tek elle olacak mı? Kontağı açtık. Mod tuşuna basılı tutuyorum. Kill switch de açık bu arada. Servis reminder ışığı yanıp sönene kadar basılı tutacağız. Evet, şu an yanıp sönüyor, gördünüz. Sonra moddan çekip set tuşuna basılı tutuyoruz. Yani S tuşu. Şimdi şurada bak, next service beş bin kilometre sonra diyor. Sonra set tuşundan elimi kesiyorum. Bak, beş bin kilometre sonra, beş binde bir bakım var ya. beş bin kilometre sonra gidecek. Gideceğiz daha doğrusu. Evet. Durum bu şekildeydi. Kontağı açar açmaz mod tuşuna basılı tutuyorsunuz. Anahtar işareti yanıp sönene kadar bekliyorsunuz. Yanıp sönünce şuradaki S tuşuna basılı tutuyorsunuz ve ışık sönüyor arkadaşlar. Kill switch açık olacak, unutmayalım. Sonra kontağımızı kapatalım. Deneyelim. Uyarı gelecek mi? Yok, uyarı ışığı da gitti. Şu an herhangi bir uyarı gelmiyor. Motosikletimiz şu an dört bin beş yüz sekiz kilometrede. Bu verdiği uyarı beş bin kilometre uyarısıydı. beş bin kilometrede bakıma götüreceğiz. Evet, beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bakın, sizin için kısa tuttum. Özet anlattım. Çok fazla uzatmadım. O yüzden teşekkür amaçlı beğenirseniz, abone olursanız benim için yeterlidir. Sonraki videolarda görüşmek üzere efendim.